Hepinize merhaba. Bugün sizinle birlikte pet takası yapacağız. 1800 tane o puandan var bende. O bir 7 liraya aldık. Yani 7 liraya satıyorum. Böyle petlerim var. Volt kılıç dişini de aldım. Yumurtadan çıktı. Yumurta açtım da. Bakalım gelmiş mi? Dibinde kalıyor vallahi billahi. Aha bak. Şunu atalım. Önümüze gelenleri atalım. Beni arkadaş eklemek isteyenler. Bakın. Şuraya giriyorsunuz. Böyle yazıyorsunuz. Sime 13 12 84. Ara diyorsunuz. Ben çıkıyorum. Kendime istek attım. 3 tane sime var. Ziyarete gidelim. Nasıl olacak acaba? Kombinim güzel mi? Ben Laf Tanuki'nin olduğu bir takımı seçtim. Belki çıkar diye. Bakın üstte de yaprak gösteriyor. Hoş geldin. Bu mini oyunları oynayarak harika ödüller kazanabilirsin. Sıfır pisti, çılgın koşu, XD yarışı, XD şampiyonları ve yepyeni evcil hayvan savaşı. Takımın ne kadar çok puan alırsa o kadar çok ödül alır, kazanırsın. Başarılar. Ödüllerini toplamak için sürekli buraya... Tamam. Takım ne kadar çok puan toplarsa o kadar şey olur. Tamam. Bakın burada da bu takım var. Ben yeşil takım seçtim. Bakın burada da Şikilanim de var. Ben böyle geçiyorum ama okudum. Şiki'nin ilk defa ağladığını görüyorum bu arada arkadaşlar.
Sky aslında ben ona Shiki diyorum. Yeni böyle mağazada şeyler geldi. Mesela bu var. 13 liraya bu petten alabiliyorsunuz. Veya şu paranızı biriktirip alabilirsiniz bunlardan da. Ben en çok Leafton 2 istiyordum ama çıkmadı. <laughs> Bu çıktı. Ben bunu hiç sevmedim. Ama bana yine bir çıksın azıcık para şuradan. Hani puanlar var ya. Volt kılıç dişi de alabilirim. En ucuzu buradan tam olarak bu. Bu ve bu. Ben bunu alacağım o paralardan biriktirip. Burada artık iki tane geçit var. Gördüğünüz gibi. Sıfır yer çekimi hava balonu geldi oyuna. Böyle hangi takımı seçerseniz o renginizde ışığınızı yapabiliyorsunuz. Ve buralara da bir sürü uçma şeyi geldi. Yani ne kadar çok var ben de bilmiyorum. Bu neymiş? Anlamadım gitti. Aa! Uçan hava balonu geliyor. Uçacağım ben de. Ya düşme, düşme. Uy. Ne yapıyor? Gel bismillah. Buraya böyle oturabilirsiniz. Yarışma demişken yarışmayı da size göstereceğim. Yarışma buradan başlıyor. Şuradan gideyim bari ben. Bakın buradan başlıyor. Böyle de gidebilirsiniz isterseniz. Uy, çok iyi gittim.
Ve bum. Allah, yanlış yerden. Ya. Bakın buradan gitmelisiniz çünkü arkadaşlar. Neyse ben buradan gideceğim. Bas bas bas. Uy. Son dakikada. 40 tane bundan veriyor. Yarışmaları oynayarak buradakileri alabilirsiniz. Premium'u ben etkinleştiremedim. Yani etkinleştirmedim. Bonus olanları istemem. Bakın şurada hepsi 4. O yüzden.